Yeniden Diriliş. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle büyük bir hakikati konuşacağız. Ba's, yani öldükten sonra yeniden diriliş. Berzah aleminden mahşere çıkış. Kur'ân-ı Kerim bu hakikati bize hem açık ifadelerle hem de düşündürücü misallerle anlatır. Bakara suresinde şöyle buyuruluyor. Siz Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki? Siz bir zamanlar ölüler idiniz de sizi O diriltti. Sonra sizi öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve sonunda O'na döndürüleceksiniz. Evet, hepimiz bir ölü devreden geçtik. Önce cansız elementler vardı, sonra bitkiler, sonra hayvanlar ve en nihayetinde insan yaratıldı. Yani cansızdan canlıya geçişi hepimiz gördük. Böyle bir kudretin ölmüş insanları diriltmesi nasıl akıldan uzak olabilir? Meryem suresinde ise insanın inkarcı tavrına şöyle cevap verilir. İnsan der ki ben öldüğüm zaman mı tekrar diri olarak çıkarılacağım? İnsan hiç düşünmez mi ki kendisi önceden hiçbir şey değilken biz yarattık onu? Hiç yoktan yaratılan yeniden var edilmeye neden şaşıyor? Nutfe, yumurta ve çekirdek. Her biri ayrı bir yaratılış tarzı. İnsanın nutfeden, civcivin yumurtadan, ağacın çekirdekten yaratılması. Bu farklı tablolar bize aynı hakikati söylüyor. Allah, yaratmanın her çeşidini bilir. Resulullah Efendimizin hayretle dile getirdiği hadis-i şerifi hatırlayalım.
Her gün uyuyup uyanırken ölüp diriliyorsunuz da öldükten sonra dirilmeyi nasıl inkar ediyorsunuz?
Gerçekten de insan her gece ölümü, her sabah yeniden dirilmeyi yaşıyor. Gözlerimiz kapanıyor, ruhumuz başka bir aleme gidiyor, sonra tekrar hayata dönüyoruz. Her gün ölümü ve dirilişi deneyimleyen bir varlığın haşri inkar etmesi ne kadar şaşırtıcı. Yasin suresinde sorulan o meşhur soru da dikkat çekici. Çürümüş kemikleri kim diriltecek? Cevap net, kim onları ilk defa yarattıysa yine o diriltecek. O, yaratmanın her çeşidini bilir. Evet, ilk defa var eden tekrar var edebilir. Bir yumurtayı düşünelim. İçinde sıvı var ama kuluçkaya bırakıldığında içinden gözleri gören, kanatları çırpan, hayat dolu bir civciv çıkıyor. İşte Allah'ın kudreti böyledir. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü. Ve nihayet mahşer günü. Orada herkes Rabbi kimmiş, Maliki kimmiş doğrudan bilecek. Dünyada izzet taslayanlar orada zilletle eğilecek. Malını, nefsini Allah'a satanlar ise ümitle karışık bir korkuyla hesap verecekler. O büyük günde güneş gördüklerini, gece bildiklerini ortaya dökecek. Herkes Allah'ın rahmetine muhtaç olduğunu görecek ve sonunda azizler ebedi saraylarına, zeliller ise ebedi hüsranlarına doğru ayrılacaklar. Unutmayalım, bizi her gün uyutan Allah bir gün öldürecek. Bizi her sabah uyandıran Allah bir gün yeniden diriltecek. Yeniden diriliş, aklı ikna eden delillerle, kalbi huzura erdiren hakikatlerle anlaşılır. Bu hakikatlerin en parlak şekilde işlendiği eserlerden biri de Risale-i Nur Külliyatı, özellikle de Haşir Risalesidir.